O usullere göre kadınlara ayrı bir yer, perdeyle ayrılmış, imamı görecek şekilde, cemaati görecek şekilde. Şimdi tabii burada da şunu işaret etmek istiyorum. Yani ses, duvar var, hiç görmüyor imamı cemaati. Yok. İmamı görecek, cemaati, imama uyan cemaatin birisini görecek. Ses yetmez, ses yetmez. Evet, imama uymak için ses yetmez. Çünkü ses imama uyma meselesini tam halletmez. Mesela ben bunu her zaman söylüyorum. Bir camide imam oldum talebeyken. Beni geçirdiler namaza, imam oldum. Fakat iki rekatlı namazda birinci rekatta oturdum. Bayram namazı. Evet. Caminin dışında 1000 kişi var. Böyle şeylerin bahçesinde. Ben oturunca <laughs> onlar da oturmuş. Halbuki benim arkamdaki adam Sübhanallah dedi. Anladım ben yanıldığımı. Kalktım, iki rahattım. Fakat bunun Sübhanallah dediğini arkadakiler duymamış. Böylece birinci rekatta selam verdiğim zaman birinci rekatta selam verdi zannederekten. Yani ses yetmiyor, onu söylemek istiyorum. Söylemek istiyorum. İlla imamı göreni görmeli, imamı görmeli ve imam göreni görmeli. Buna da dikkat edeceğiz. Kesin duvar var, görünmüyor, olmaz. Evet, aradan yol geçiyor, aradan yol geçiyor. Aa, olmaz, olmaz. İmama uymak için imama uymaya engel olan şeyler olmayacak. Böyle camiye geleceğiz. Bir de arz ediyorum size kardeşlerime, camiye gelmek ibadettir. İbadet ederken şeytan sevabımızı azaltmak için bir komşun gelir gene, komşu bir dakika bir dakika dur, camiye geliyorsunuz falan işte, değil mi? Birbiriyle kavga etmiş, evini satarken şöyle olmuş, kızını gelin ederken düğünde şöyle, yo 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 yo, ibadet ediyoruz. Böyle laflara önünüze gelen, bir dakika kardeşim, ben camiye gidiyorum, ibadet ediyorsunuz. Bu sevabınız elinizden olmak, şeytan gönderir onu. Ha bu önleri hani evden çıkarken de gene şeytan belki hanımı dürtebilir. Bir şey söyler, sizi kızdırır. Aman ibadete başladınız. Hanımı da bağırıp çağırmayacaksınız. Böyle bunun bu idrak şuur içerisinde camiye geleceksiniz. Dedikodu yapmadan, okuyaraktan ibadet yapıyorsunuz. Sevap kazanıyorsunuz. Camiye geldiğiniz zaman besmele ile gireceksiniz. Sağ ayağınıza gireceksiniz. Peygamberin sünnetleri bunlar. Sağ ayakla girin, besmele çekin. Şeytanınız dışarıda kalsın. Aksi halde besmele çekmezseniz camiye sizin şeytanınız da girer. Her insanın şeytanı var. Benim kaç tane var? Çünkü ben hocayım. Bak anlatıyorum dinin hükümlerini. Beni bir bozarsa şeytan kaç kişi bozacak. Ondan dolayı bana hem kurmayları geliyor ama Ben besmeleyi, böyle besmeleyi çektim mi şeytan sana dokunamaz. Besmeleyi çekiyorum elhamdülillah. Hocalarımızdan öğrendiğimiz şey üzere ve camiye girerken besmeleyi çekiyorum. Sağ ayağımda giriyorum. Benim şeytan camiye giremiyor. Ama siz besmeleyi unutursanız, evet, sol ayakla girirseniz sizin şeytanınız camiye de girer, namazı zevk alamazsınız. Hoca acaba neler konuşuyor ya filan diye içiniz buna sıkılır. Yani onu söylemek istiyorum. Böyle sol ayakla girince, besmele girince namazınız farzı eda edilmiş olmaz demiyorum. Bakın zevk alamazsınız. Orada huzur duyamazsınız. Yani camiye girerken de camiye girdiğiniz idraki anlayışı içinde olacaksınız. Bilinci içinde olacaksınız. Sağ ayakla besmele gireceksiniz. Dediğim gibi ilk safta olmak üzere ön sınıfa erkekseniz, kadın safı arkada yerinize gideceksiniz.